Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar G T A beş Thug Life'lara devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bugün ne olacak? Oğlum niye bunun sesi kısık? Bugün ne olacak arkadaşlar? Bugün şöyle bir şey olacak. Yine çarkta şeylerimiz olarak her beş şaşırmamda. Ee, ama ceza olmayacak arkadaşlar. Şöyle bir şey olacak. Her beş gülmemde arkadaşlar farklı farklı şeyler yapacağım arkadaşlar. Her beş gülmemde bir tane, ilk beş gülmemde bir tane seri başlatacağım arkadaşlar. O kadar çok serim varken bunu neden yapıyorum hiç bilmiyorum ama bitireceğiz. Merak etmeyin, bitireceğiz. Hepsi bitecek. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi e, bundan daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim videolarımı da seviyorsanız aşağı inip abone olduktan sonra o zilleri tümü yaparsanız arkadaşlar e, size çok çabuk benim videolarım ne zaman atıldığı zaman gelir arkadaşlar size. E, çok konuştum biliyorum ama anlatmam gerekiyor. Şöyle arkadaşlar, her beş gülmemde bir tane çarka oyun şeyi serisi koyacağım arkadaşlar. O oyun serisi çıktıktan sonra diğer on gülmemde arkadaşlar onu ne zaman atacağımı karar vereceğim arkadaşlar. Şöyle olacak. Ee, diyelim ki Minecraft bilmem ne serisi geldi arkadaşlar. Ee, onu ne kadar atacağımı şey yapacağız orada. Çarkta belirleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bir haftada bir mi, iki günde bir mi, direkt bir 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 gün mü filan filan filan. Öyle arkadaşlar gidecek. Çok uzattım biliyorum. Başladık. Umarım size sesi geliyordur arkadaşlar. Gelmiyorsa çok özür dilerim arkadaşlar. Havada çarpıştılar ve oturdu. Çok şey değil yani. Evet, uçan arabamız geldi oradan. Evet. Oo, tamam güzel. O sayılmıyor. Şöyle aşağı uçtu. Lan nasıl kalmış orada? Düşer ki o. Yok, sıkıntı yok ki orada arkadaşlar ya. Orada nasıl kalmış, ben ona şey yaptım sadece. Ne olacak? Güzel, güzel abi bak bunlara şaşırmayacağım artık ya. O kadar çok serim var. Daha fazla seri olmasını vallahi istemiyorum arkadaşlar. Oha abi ama o şey ya bir. Ama o yan nasıl olsun ya? Böyle dikdörtgen gibi bir şey yapmışsınız orada.
Ya bunda bir şey yok. Yani sen yapıyorsun şu an onu.
All the pictures, dimensions, I don't with your digits.
Bakalım.
I mean it, I'm staying inside. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems.
Bence üstünden atlayacak yine.
I solve them. I run through the money, the pressure be calling.
Evet. Dediğim gibi.
Left on my blessings, I feel like I'm falling.
Üstüne atlayacak demiş.
The birdie is back.
Çok da bir atlanacak bir arabaya benzemiyormuş. Evet, düşecek mi? Evet. Oha. Güzel güzel güzel. Bakalım. Uçtu. Tamam, bu iyi. Şaşırma yok abicim. Bu iyi, tamam. Bu arada arkadaşlar yine e, dediğim gibi o on, tövbe tövbe. <laughs> Oha iki. Lan ne oluyor? Bir konuşsaydım. Bu arada arkadaşlar beş olduğu zaman açıp bakacağım e, videoya. Tamam, bunda bir şey yok. Bakacağım arkadaşlar videoya daha fazla demiş miyim diye arkadaşlar. iki E bakalım ne olacak. Abi ışınlandı o. O nasıl oldu? Patlatmışlar. üç tane araba. Kurtaracak mı? Vallahi kurtardı lan. Helal olsun lan sana. Bence o büyücünün bir şansı yok. Ya da var lan var. Evet. Abi ne oluyor? Ben bir şey anlamadım ha. Adam attı bombayı, patlamadı, sonra patladı. Ne oldu ya? Evet, motosiklet. Abi artık bunlara alışıkız. O şey olmasaydı düştüydü. Evet, rampadan uçtu. Abi biliyoruz. Oradan gideceksin ve lafımı yutturdu bana, oha. Tersten nasıl vuruyorsun adamı? Üç. Paraşüt geliyor. Geliyor. Yok bunda bir şey yok ya. Yaparsın bunu sen. Yok bunda bir şey. Bakalım. Ya bunlarda bir şey yok. Bana daha fazla şeyler getirin ya. Bu arada arkadaşlar yeni videomuz yayında. Onu izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir video oldu. Bak bunda da bir şey yok. Abi sen yapıyorsun ya. O yapıyor şu anda. Düşecek mi? Oha ama buna derim. Bir de düşmedi yok. İki tane mi dedim ben? İki tane mi dedim? Oha bir de yuh dedim.
<sighs> Galiba iki dedim. iki sayılıyor mu ya? Uf, bir bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baktığıma göre e, evet sayılıyormuş ve altı olmuş. Ben gözden bir tanesini kaçırmışım. Bir dakika lan, kayıt ediyor musun? Heh, ediyormuş. Gözden kaçırmışım arkadaşlar. Ve o zaman hemen çarka gidelim ve hangi oyun serisine başlayalım yazalım. Evet arkadaşlar, çarkımızı e, geldik arkadaşlar çarka. E, şimdi arkadaşlar size şöyle göstereyim hangi oyun serisini oynayacağım diye yazdım başta arkadaşlar. Ee, arkadaşlar sadece bir tane oynamadığınız e, biz Mavi Mermi'de bunu oynamıştık arkadaşlar. Çoğunlukla biliyorsunuzdur Mavi Mermi'yi izle, izlediyseniz arkadaşlar benim eski kanalım o. Ama arkadaşlar artık video atamıyorum çünkü yeni telefona <laughs> geçtim maalesef. Ee, oradan bilirsiniz arkadaşlar. Ee, Minecraft arkadaşlar. Hayır, böyle bir Minecraft değil arkadaşlar. Ee, küçük craft gibi bir şey demek anlamı. Ee, şöyle arkadaşlar. Ee, biz küçük bir şey oluyoruz. Küçük bir kutu kafa gibi bir şey oluyoruz. Onunla e, küçük küçük şeyler yaparak yüzüncü güne kadar küçük küçük barikatlar filan öyle şeyler yaparak yüzüncü güne kadar dayanmaya çalışıyoruz. Ve zombiler değil işte bilmem neler değil, örümcekler değil, bayağı bir şeyler var arkadaşlar. Saldırıyorlar sizin e, evinize diye, diyeyim artık. Bir sürü su ihtiyacınız, kaka ihtiyacınız filan her şey var arkadaşlar. E, ben onu istiyorum. Kötülerini söyleyeyim arkadaşlar. Brawl Stars cezalı e, ha, Brawl Stars kapışma. Bu güzel arkadaşlar. E, Dino beş güzel olabilir. P U B G Troll güzel olabilir. E, cezalı çark ve korku oyunundan çok korkuyorum. Nasıl bir cümle oldu biliyor, bilmiyorum ama ben çok konuştum. Ve bakalım abi korku oyunu da hayır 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 hayır. Minecraft mı? İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, bu seriyi bugün bugün değil yarın da atabilirim, bugün de atabilirim arkadaşlar, bilmiyorum. Ee, bugün yapacağız arkadaşlar ve hemen bunu ne kadar da atacağımı karar verelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz Tag Life'ımıza. Evet. Bu ne lan? Oğlum nasıl ölmedin lan sen? Bir şey anlamadım gerçekten arkadaşlar. Bakalım ne oluyor. Evet.
Oo, motor düştü bak. O sayılıyor mu? Abi sayılıyor galiba. Bir. Bu arada arkadaşlar on dediğime bakmayın. beş kere yaptığımda, beş kere şaşırdığımda yine olacak. Oha abi ya, onu nasıl tutturdun iki? Of, ben bayağı gideceğim herhalde böyle. Arkadaşlar bu arada şaşırmazsam hiç atmayabilirim oyunda. Söyleyeyim yani. O da güzel benim için. Abi şarkı çok güzel. Hayır. Ama şaşırtıcı değil. Evet. O güzel. Güzel güzel. Güzel. Tam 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 çok güzel. Sayılmasın bence dediğim o. O falan sayılmasın ya. Ama o da sayılmış, şaşırmış ya. Oha!
Con quanta mira.
Abi sadece kafası gözüküyor. Sen ne yapıyorsun ya? Sen P U B G'de değilsin ki. Alanda bir şey yok ama sen P U B G'de misin ya? dört. dört mü üç mü artık? üç galiba. Bu şarkıyı çok seviyorum ben. Kolaj yaptı galiba. Evet güzel. Evet kolaj yapmış. Evet. Oh. Zor tuttum kendimi. Lan orada nasıl zıpladın? Oha! Bırak olsaydı orada yuh artık ya. Dört oldu galiba. Zıpladı ve küt. Oo bak. Bu arada arkadaşlar bu video ıı, kısa sürebilir. Yine on dakikaya tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım ne oluyor. Güzel, altından geçseydi çok daha güzel olurdu. Şaşırabilirdim o zaman. Bakalım ne oluyor. Hop. Ne oldu lan, bir şey anlamadım orada. Evet. Abi yine direkte mi duracaksın? Orada durarsan artık. Oh tamam. Oh, tamam. Ben şu ince yerde duracak sandım arkadaşlar. Ya burada bir şey yok abicim ya. Bunlar bir şey yok. Bana daha ileri getir. Mesela şu motordayken uçak vurmak filan. <laughs> Neye şaşıracağım? Oha! beş oldu galiba. Bir dakika, beş mi oldu lan? Evet beş olmuş. Evet arkadaşlar gidip... Aa, on dakika olmuş zaten lan. Evet gidip arkadaşlar hemen kaç e, günde atacağıma karar verelim çarkta. Ve bu videomuzun da sonuna gelelim. Oğlum dur lan, ne oluyor? Bu videomuzun da sonuna gelelim öyle arkadaşlar. Ya dediğim gibi ya bugün atacağım e, arkadaşlar mine şeyini. E, ya da dediğim gibi yarın atabilirim. Çok emin değilim kendimden, bakalım ne oluyor. Evet arkadaşlar şu anda başlıkta gördüğünüz gibi Minecraft ne kadar günde atayım demişim. Minecraft daha doğrusu.
Ee, şöyle göstereyim. En kötü ihtimalle arkadaşlar ee, bir günde iki <laughs> ihtimali var. O çok kötü çünkü ben biliyorsunuz bayağı günde bir video atıyorum. O yüzden çok sıkıntı olabilir o. Ee, hemen başlayalım bakalım. Abi sadece bir günde iki gelmesini istiyorum. Haftada bir mi, iki günde bir mi? İki günde bir, evet. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar iki günde bir çıktı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, like butonunu kırmaya, abone butonuna tekme atmaya ve tümlere de kafa atmaya unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay, ben kaçar.